Merhaba arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. E, videoya geçmeden önce önemli birkaç bir şey demem gerekiyor. Bir k abonede çok güzel bir çekilişimiz olacak o yüzden abone olup e, bizi desteklemeyi unutmayın. İkincisi ise oyna yeni bir kodumuz geldi e, ama ne yazık ki giremiyoruz kodu. Size kodu şöyle göstereyim. E, Gmail'ime geldi benim. Şöyle yan ekranımdan buraya getirsem. Stroke Light diye bir kod geldi ama e, Burada ne yazık ki giremiyoruz şu anda, çünkü e, Repatch'a hatası veriyor. Bu oyunda kaynaklı bir şey, yani Dark Orbit'te kaynaklı bir şey. Ne sizden ne de Google Chrome'la alakalı bir şey, e, bunun düzenlemesi için bekleyeceğiz. Zaten kodumuzu kullanmak için 29 Kasım'a kadar zamanımız var. 11 gün içinde umarım düzelir diye düşünüyoruz. E, burada olmuyor yani, ben robot değilime hiçbir türlü basamıyoruz. Kullan dediğimizde de e, şunu doğrulamamız gerektiğini söylüyor. Ee, öyle. O zaman benden bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım hep birlikte bu kodu kullanabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.